Merhaba millet, bugün The Clown's Fun oynayacağız. Clown's Fun ne demek? Palyaçonun eğlencesi demek. Tahmin ediyorum. Başlayalım. <clears throat> Bundan az önce de yeni video çekmiştim. İkisini yani bugün paylaşayım. Diğer videoyu da yarın paylaşayım gibi çektim. Niye böyle video çekiyorum? Çünkü ben de bilmiyorum ki ama <laughs> hoşuma gidiyor herhalde ya. Bir dakika. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Bu oyunu biraz girdim, girdi çıktı yaptım. Oyunda market çalışanıyız. Oyunda market çalışanıyız. Hani neler işte duruyor, kafam karıştı. Aynen, market çalışanıyız o kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Ha, niye böyle video çekiyorum? Çünkü güzel, hani güzel tasarlamışlar. Hani ne bileyim, bu oyun daha çok ilgi çekiyor ya. Sizin de ilginizi çektiğini düşünüyorum. Daha 10 tane çıkar böyle korku oyunu. İyi geceler dostum diyor. Alkol bedava değil mi diyor. Ben diyor okul bir şeyler diyor işte. Hiç çeviremem valla. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Diyor bu birede alkol yok diyor. Herhalde diyor bir şeyler diyor. 1 dolar. Kasa nerede lan? Her neyse işte öyle. Bizim temizlik listemiz var. Biraz girdi çıktım yaptım ben. Girdi çıktı yaptım. Böyle bunları tamamlayacağız. Aa, tek tek doğru diyor. Burayı yaptım, Allah var, hiç yalana gerek yok. Nereye koyacağım ama onu bilmiyorum. Yaptım da unuttum. Güneş gözümü alıyor ya. Hiç gece mesaisine kalmak istemem ha ama. Oh fuck. Deprem oluyor. Ha. Nasıl bir araba çalıştırma sesi bu lan? Ay ses değil de. Deprem oldu gibi hissettim amına koyayım, şuna bak. Sikiyorum seni ha. İlkinde de bundan korkmuştum da ilkinde bayağı korktum. Hatta arkadan ses geldi böyle yüksek bir ses. Düz diye böyle. Bu sefer gelmedi, fazla korkutmadı. Aman korkutması zaten yeter. Altımızı sıçtı. Bir de bunun arkasında var diye tahmin ediyorum, yokmuş.
Müşteri mi gelecek? Aa yok be ya. Şöyle sıfır diyor işte. Bu işleri yaptıktan sonra da herhalde müşteriler geliyor diye tahmin ediyorum. Ama iki kere iş yaptım da. Müşteri gelmedi. Aa geliyor lan. Orospu çocuğun çok değişik suratı var ya. Ne oldu lan? Hey Steve, nasılsın dostum? Ben çok açım diyor. Al bir şeyler ye o zaman. Yine mi be? Sana 50 kere söyledim diyor. Buradan bir şey alma diyor. Ben çalışıyorum. Çalışanım diyor. Ne oluyor dostum diyor. Bir şey versen ne olur diyor. Çok açım diyor. Bir şey yiyeyim diyor. Taş yiyeceğim. Yapamam dostum. Kovulurum diyor. Lütfen git diyor. İyi dostum diyor. Kendine bak diyor. Bunu unutmayacağım diyor. Böylelerinden korkacaksın ha. Şu tipini siktiğimini yap. Tabii tabii. Ezan okun. Harbiden tipe bak amına koyayım. Şuna bak. Siktir. Allah Allah. Evet geldim. Ne var yarrak? Yürü git. Yürü git. Allah Allah. Ha böyle baksın arkaya. Ne olur ne olmaz amına koyayım. O kutunun orada olması çok yanlış. Şimdi maazallah dönüyoruz dönüyoruz falan bir şeyler oluyor. Hemen boku yeriz. Jumpscare. Bu oyunun jumpscare'ları fazla korkunç değil de. Ses çok yüksek olduğu için adamın altına sıçrtıyor. Tabi onu bana sorun.
O ne lan? Diyor ki bu orospu çocuk kim? Ben şimdi görürüz kim olduğunu. Amına koyduğumun. Ay şaka şaka. Şakamıyorsun. <laughs> O adam. E kim ki o? Siktir gitsin orospu çocuğu götüne sokarım. Işınlandı amına koyayım. Arkaya gelecek herhalde bu ipne. Arkaya görmüyor lan. Gel bakalım. Sırf yardım etmedik diye mi böyle yapıyorlar acaba? Ananı sikeyim ya. Dilenciler bizden zengin ama. Evet dostum. Right. Hey. Bir sigara. Ne dostum? Aha dostum kusura bakma diyor. Göremedim kimseyi. Çok, çok gençsin diyor. Çok genç düşündüm bir şey neyse ya. Çok geç kalıyorum da diyor. Fark eden geç kalıyorum. Sigaramı ver diyor. Al. Hadi yallah. Sen de kolpacısın ha. Bu ipnede de iş var. Dur bakayım bir arkayı kollayayım. Hadi bakayım abicim. Al damacana su sok. Var ya aslında şaka maka da. Hikayesini en sevdiğim oyun Mold da. Mold. O Mold ne demek, küf mü demek? Küf değil ya. Pas yok. Rutubet o da olabilir. Çok güzel oyundu ama hikayesi güzeldi. İnsanı aşırı geriyordu. Onun videosunu sağ üstten tıklayarak izleyebilirsiniz. Mold. Onu da paylaşımını yapmıştım. Aşırı güzel oyundu. Yani korkarak oynadık ama harbiden de güzeldi. Mold aşırı gerici bir oyundu ya. Ama harbiden unutulmaz.
İpneye bak hızlı geldi la. Dur. Ne yapıyorsun? Abi bunu nereye koyacağım ben? Ya yeri nerede bunun? Ha buradaydı doğru ya. O ipne çok hızlı geldi ha. Bak o ipne işi var. Beni geldi çabuk ara polisi. Polis istasyonu nasıl yardımcı olabilirim? İyi geceler polis adam. Ay. İyi geceler memur bey. Benim adım Steve ve düşünüyorum ki biri beni izliyor ben çalışırken. Ana adres ver onu sikeyim diye. Adam ben diyor. Mini market GK abone ve 179. Kusura bakmayın. Hadi endişelenmeyin diyor. Polis gelecektir yakında. İnşallah adam bizi sikmese iyidir. Hayır benim ne suçum var ne? Bunlar dilenci ekibi ha. Yardım etmedim diye amına koyayım kumpas yapacaklar bana. Aha geldi polis. Abi. Okunayım gel. Oraya gitti. Yemin ediyorum var ya. Öldükten sonra gelecek sandım ha. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Ha. Oo eldivenler falan ha. Polis memur bey. Nereye bakıyorsun ya? Bu ondan daha bir çıktı amına koyayım. Böyle mi geç? Memur bey. Allah Allah. Deli mi la bu? Şşt. Ha arkadan gideceğim herhalde. Dur bakayım. O ip ne arkaya gitti?
Arabayı ver. Ne oluyor be? Dur bir dakika arkadaşlar. Oh my god. Niye öldürüyorsun adamı amına koyayım? Allah şimdi ilgi çekmeye başladı işte. Merhaba Steve diyor, Marton'a hoş geldin. Ve eğlenceli oynama. Diyor ki bazı oyunları geçerek de hayatta kalmaya çalışacaksın diyor. <laughs> Diyor. Kural işte kurallar diyor. Toplamda 100 puana 100 puanım var diyor. Bunları dikkatli kullanın diyor. Ben öyle. Sırtıma saldım. O puanı diyor sıfır açtı mı diyor. Boynundaki dalga patlayacak diyor. Hadi ilk oyuna başla diyor. Arkasındaki en iyi arkadaşın Alfred diyor. Bu diyor shotgun'ı yani pompalıya bağlı diyor. Kafası iki tane şey var diyor. Ona bir hayat ver diyor. Ya da öldür diyor. Onu öldürürsen diyor eksi 10 yersin diyor. Eğer diyor onu canlı bırakırsan diyor eksi 30 yersin. Come on Steve, take your pick şeyini yap diyor. Oha. Çıkalım mı? Şimdi adam da en iyi dostumuz da. Yok yok. Beni kurtardığın için teşekkür ederim dostum diyor. Hadi beraber çıkalım buradan diyor. Çıkalım da. Burada yanan ben olacağım biliyorsun değil mi? Gel. Yüzüne bakayım, yüzünde bir şey var mı?
Ya cennet ya cehennem. Ah siktir. Şimdi bir şey bu. Ne yapacağız? Bir yerimizde parça koparıp buraya mı koyacağız? Söyle. Allah Allah, neler oluyor ya? Merhaba Steve diyor. Gene görüştüğümüze sevindim. İkinci oyunum diyor. Bakalım diyor. Ne kadar da hayatta kalmak istiyorsun? Ne kadar et koyarsan diyor. Ya, cennete gidersin falan. Eğer Alfa 7'in ikini kesersen diyor. Eksi 10 yapsın diyor. Kendi ikini alırsan diyor 30. Hadi Steve diyor, kararını ver. Kanka yani senin ne var ya? Benim elim de bana lazım. Bir şey olmaz be ya, ufak bir sıyrık. Evet, son yere geldik galiba. Arkadaşımız nerede lan? 85. Şimdi. Ne olabilir ki ya? 851 değil, 581 değil. 518. Aha. Kaçtım da. Ya baba yapar ya. Of. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hoşçakalın, kendinize bakın.